Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntüler de geldi arkadaşlar. Yeni sezona büyük bir hızla devam eden ve konağın yeni bir boyanmış halini sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Konağımız yenilenmiş ve hazırlıklar büyük bir hızla devam ediyor. Bu muhteşem aşk dolu dizimizin en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını izlemek istiyorsanız Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.